Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bizim evin çok sevilen bir lezzeti çökertme kebabını yapacağız. Belki aranızda duymayanlar vardır. Onlar için de böyle bu tarifi ben nasıl hazırlıyorum sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Şimdi ilk olarak 2-3 tane patatesim var. Onları güzelce kabuklarını soydum. Burada soğuk suyum var. Patateslerimi kibrit çöpü kalınlığında doğrayıp soğuk suyun içinde bekleteceğim. Bir 10-15 dakika kadar bekleteceğim. Burada patateslerin nişastasının çıkması önemli. Daha sonra patateslerimizi kurulayacağız ve kızartacağız. Bu soğuk su işlemi patateslerimizin daha çıtır olmasına sebep olacak. Şimdi patatesleri doğramakla işe başlıyorum. Şöyle dediğim gibi kibrit çöpü kalınlığında doğrayacağım. Böyle geniş rendeler var. Onlar varsa elinizde daha da kolay olabilir. Onlarla da doğrayabilirsiniz. Keskin bir bıçağınız varsa evinizde bu işlem daha da kolay olacaktır. Şöyle hemen şöyle göstereyim inceliğini. Bunların üzerinden bir kez daha geçeceğim. Hatta göstereyim şöyle. Evet. Şöyle incelikte olması bizim için yeterli. Beklettim. Şimdi bir havlu alıyorum ve arasına koyup iyice suyunu süzülmesine özen gösteriyorum. Bu da önemli bir püf noktası. Şimdi artık kızartma işlemi yapabiliriz. Şöyle kızgın yağın içine patatesleri atıyorum ve güzelce kızartıyorum. Patatesler güzelce kızarırken ben de iki parça antrikot etim var. Onu şu şekilde jülyen jülyen keseceğim. Bu arada patatesleri, yani bu yemeğin özelliği aslında böyle patateslerinin kibrit çöpü jülyen şeklinde yani doğranması, işte etinin de o şekilde olması. Ha illa şart mı diyeceksiniz, lezzetinde bir değişiklik olur mu? Tabii ki olmaz. Vaktiniz varsa bu şekilde ince ince doğrayabilirsiniz patatesleri. Vaktiniz yoksa da normal kızartma yapar gibi de yapabilirsiniz. Hiçbir fark olmayacaktır sonuçta lezzetinde. Hatta ben bu çökertme kebabını daha sonra, daha önceleri Tavuk ile de denemiştim. O şekilde de çok güzel, lezzetli olmuştu. Öyle de yapabilirsiniz. Onun tarifini bir gün birlikte yine yaparız sizlerle. Tavuklu olarak nasıl yapıldığını. Et sevmeyen, tercih etmeyenler için o şekilde tavuklu da yapabilirsiniz tabii ki. Şimdi etleri güzelce tavaya alıyorum. Suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Ondan sonra soğanını ekliyorum. Varsa kırmızı, yeşil biber de eklemesi yapabilirsiniz. Baharatını, salçasını ekliyorum. Normal bir et sote yapar gibi o mantıkta pişiriyorum. Ve artık bir sona doğru yaklaşmış oluyoruz. Et sotesine de etler güzelce suyunu salıp çekene kadar kavurduktan sonra jülyen şekilde kesilmiş kırmızı biber ve bir tane de soğanı ekledim. Şimdi domates ve biber salçasını karışık olarak kullanıyorum. Bunları da ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Ondan sonra artık damak zevkinize göre baharat ilavesi yapabilirsiniz. Ve et sotemiz de bu şekilde hazır olmuş oluyor. Baharatlarını ekledikten sonra şöyle <laughs> bile çok lezzetli gözüküyor. Ekmek alıp banasım geldi. Şimdi et sotesi hazır. Burada da böyle sarımsaklı bir yoğurt hazırladım. Ben genelde hep böyle sarımsaklı yoğurtlu bir şeyler yaptığım zaman süzme yoğurdu ve normal yoğurdu karışık olarak kullanıyorum. Böyle çok daha lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle koca bir servis tabağına patatesimi koydum. Ondan sonra üzerine böyle süzme yoğurdumu gezdireceğim ve en son üzerine de et sotesini ekleyeceğim ve servise hazır hale gelecek. Evet, artık yemeğim hazır. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Oldukça iştah açıcı, <laughs> oldukça lezzetli görünüyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Patates kısmı biraz el oyalasa da bu lezzete değer diyorum gerçekten. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.